Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Esad rejiminden Halep'te katliam. Halep'in Ayıncara ve Kuptan köyünde konuşlu Suriye ordusuyla İran destekli yabancı terörist gruplar Halep'in batısındaki Daret İzze ilçesine ve Ebzimo köyüne karadan karaya atış yapan silahlarla saldırı düzenledi. Sivil savunma kaynaklarından alınan bilgiye göre Daret İzze ilçesinde 5 sivil yaşamını yitirdi, 5 sivil yaralandı. Ebzimo köyünde 2 sivil de öldü. Yaralılar çevredeki hastaneye kaldırıldı. Öte yandan Suriye ordusunun gün içerisinde İdlib kent merkezine de düzenlediği saldırılarda yaralanan sivil sayısı 15'e ulaştı. Türkiye, Rusya ve İran 2017'deki Astana toplantısında Suriye yönetiminin kontrolünde olmayan alanda gerginliği azaltma bölgesi oluşturma kararı almıştı. Şam yönetimi, İran destekli teröristler ve Rusya saldırılara devam edip 4 bölgeden 3'ünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Türkiye, Eylül 2018'de Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için ek mutabakata varsa da saldırılar Mayıs 2019'da tekrar şiddetlendi. Türkiye ile Rusya'nın 5 Mart 2020 ile sağladığı yeni mutabakatın ardından ateşkes büyük ölçüde korunuyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.